Kaç tane Müslüman var dayı?
Dayı 1,5 milyar Müslüman var mı?
Var.
Var. Anam avradım olsun yemin edeyim sana bak.
Hristiyan kaç tane Hristiyan?
Hristiyan 2,5-3 milyar yakın ya.
Başka kimler var? 7 milyar nasıl? 7 milyar nüfusu var ya.
Şimdi 1,5 milyar Müslüman.
1,5 milyon nüfusu var, evet.
2,5 milyar şey Hristiyan.
Evet.
Ne oldu dayıcım? 4.
4.
Budistler var 1,5 milyar yakın.
5,5.
5,5. Dinsizler var. Hiç inanmayan Allah. Hiç. Yani o adamlar hiç inanmıyor.
Kim var köyde, var mı öyle ondan?
Bilmiyorum burada köyde var olduğunu bilmiyorum da. Yani şu anda dünya üzerinde 800 milyonmuş.
Yok ya.
Evet araştırdım. Vallahi billahi bak. Adamlar hiçbir şeye inanmıyor.
Peki.
Ben sana söyleyeyim Bilal. Şimdi cennet cehennem diye bir yer var. Dayıcım.
Ha.
Ulan bak yemin ederim sana bak. Allah'ın adını vereyim. Vallahi de giremeyiz biz. Billahi de giremeyiz. Avrupa Birliği aldılar mı sizi? 70 yıl oldu değil mi? 65 yıl oldu.
Almadılar.
Cenneti de almayacaklar. Bakacak Müslüman. Asiklikten.
Peki şimdi bu Müslümanlara Hristiyanlar para verse
<laughs> Bak. Euro 4 liraya yakın değil mi?
4 lira.
İnsan başına diyecekler ki Avrupa.
Ha.
Ama işte <clears throat> amına kodum adamları yapsa bilmem. Desek ki ya yapsa 400 bir euro verecek.
Yaparlar mı acaba?
<laughs> Müslüman kalırsa siksler beni.
<laughs> Hepsi dinini değiştirir mi?
Kim? Vallahi bir dakika kalmaz. <laughs> Lan bana verse ben var ya.
He.
Git ismimi, cismimi değiştiririm. 400 bin euro, 1,5 trilyon para yapar. Bir dakika ben kalkacağım. Ne işim var lan benim? 60 yaşına kadar Müslüman oldum yarak mı göstereyim? Ya yürü.